Merhaba arkadaşlar. Aydın Yayınlarından soru çözümü yapacağız. İlk önce şunu söyleyeyim. Aydın Yayınlarından soru çözümü yapacağımı ben Aydın Yayınlarındaki bir yazarla konuşarak yazara haber verdim. O da çözebilirsiniz hocam dedi. Yani kitabın telif hakkı falan filan sıkıntı olmayacak. Bunu bize söylediği için İlker Bey'e de çok teşekkür ediyoruz tabi. Aydın Yayınlarında bir yazar. Önceki hatırlarsanız önceden de İlker Bey'le konuşup bazı yanlış sorular için onunla iletişim kuruyordum. Yine iletişim kurduk ve YouTube kanalında yazabileceğimizi söyledi. Kitabın içerisinde, dergilerin içerisinden, daha doğrusu modüllerin içerisinden çözeceğimiz soruları ben size söyleyeceğim. Hangi sayfadan hangi soruyu çözdüğümü. Her soruyu tabii ki yine çözmeyeceğim. Belli başlı soruları çözerek geçeceğim. Bunlara siz de direkt ikinci dereceden denklemler modülünün kaçıncı sayfası? 24. sayfasından başlayarak siz de denklem çözümlerini yapabilirsiniz. Bu sizin için de benim için de büyük bir kolaylık olacak. Arkadaşlar o zaman şimdi başlayalım. İlk önce bir karmaşık sayının eşleniği konusu. Eşlenikte hatırlarsanız eşlenikte kalmıştık. Biz oradan yine devam edelim diye düşündüm. Bu eşlenikte yani 24. sayfada bazı şıkları yapalım. Diyor ki soruda verilen karmaşık sayıların eşleniklerini bulunuz. Atıyorum. Hem de tekrar etmiş olalım. Z1 sayısı için A şıkkında ne diyor? 3 artı 4i diyor. Bunun karmaşık sayının eşleniğini bulmak istiyoruz. Z1'in eşleniği 3 eksi 4i. Yani arkadaşlar önceden de söylemiştik. Şunu başına A şıkkı yazalım. Önceden de söylemiştik. Sanal kısmı ne yapıyoruz? Artı ise eksi, eksi ise artı yapıyoruz. Bu bizim için yeterli. Arkadaşlar ondan sonra yapacağımız şık C şıkkı olsun. C şıkkında da Z3 eşittir eksi 1 eksi 4i var. O zaman Z3'ün eşleniğini bulmak istediğimizde eksi 1 artı 4i yazabiliriz. Bu da bu kadar.
Gelelim kaç? E şıkkına. E şıkkında eksi 16 denilmiş. Pardon, bunu şöyle yazalım. Z5 eşittir eksi 16. O zaman Z5'in eşleniği de, eşleniğini bulmak istersek sanal kısmı olmadığı için direkt eksi 16 yazıyoruz. Bu da bu kadar. Z6'yı yapalım. F şıkkı. F şıkkında eksi 1 artı 2i eşleniği alınmış. Eksi konulmuş. Bu neye eşitmiş? Z6'ya eşitmiş. Bize bunun eşleniği soruluyor. İlk önce arkadaşlar bu ifadenin eşleniğini bulmak istiyorsak Z6'nın eşleniği eşittir. Buranın eşleniğini alıyoruz. Eksi. Bu üzerine çizgi çekmek hatırlarsanız eşlenik demekti. Yani 1 eksi 2i olacak. Bu Z6'nın kendisi, bir de eşleniği dediği için tümünün üzerine eşlenik çiziyorum. Sonra arkadaşlar bu 1'i içeriye dağıtıp tekrar eşlenik almam lazım. 1'i dağıtırsam eksi 1 artı 2i eşleniği. Bu da eksi 1 eksi 2i şeklinde olacak diyoruz arkadaşlar. Bu yeterli. Sonrasında karmaşık düzlem üzerinde verilen sayılar var. Onlardan örnekler çözmüştük. O yüzden onları direkt çözmüyorum. Kaç? 26. sayfaya geçelim. 26. sayfadan 27. örnekten devam edelim. Tekrar söylüyorum. 26. sayfa 27. örnek. Buradan Z1 yazalım. Z1 eşittir M artı 1 artı 3i. Z2 sayısı verilmiş. Bu da 6 eksi ti. Z1 eşittir Z2 denilmiş. Z1 eşittir Z2 ise MT çarpımı kaçtır? Arkadaşlar Z1 eşittir Z2 denildiğine göre bunların sanal ve reel kısımları birbirine eşit olmalı. Yani bunları yazarsak M artı 1 artı 3i eşit olmalı 6 eksi t çarpı i'ye. Burada sanal kısım 3. Burada sanal kısım eksi t. Yani 3 eşittir eksi t demeliyiz. Ve t sayısı buradan eksi 3 gelecek. Bu birincisi. Reel kısmı bakalım. M artı 1 eşittir 6. M sayısı için de buradan 5 diyebiliriz. Ve MT'yi bulmuş olduk. M çarpı T soruluyor. Eksi 3 çarpı 5'ten eksi 15 diyebiliriz.
Arkadaşlar şimdi 26. sayfada 28. soruyu ve 29. sayfada da pardon 29. soruda da sadece E şıkkını çözmeye çalışalım. İlk önce 28. sorudan başlıyorum. Tekrar söylüyorum, 26. sayfa 28. soru. Z1 ve Z2 sayıları verilmiş. Z1 eşit Z2 denilmiş. Bu soruları artık yapabilmemiz lazım. Z1 sayısı 2 artı 4'i, Z2 sayısı I çarpı A artı B. Arkadaşlar ilk önce buradaki dağılma işlemini bir kullanalım. Yani diğer kalemimizle yazalım. Belli olsun. Z2 sayısı için i'yi dağıtırsak A çarpı I artı arkadaşlar B I kare. Buradan şunu da bir hatırlayalım. I kare dediğimiz ifade eksi 1'di. A I eksi B diyebiliriz. I kare dediğimiz eksi 1 olduğu için A I eksi B. O zaman şimdi Z1 ile Z2 birbirine eşitse AI eksi B eşittir. Buradaki Z1 sayısı 2 artı 4'i. Buradan sanal kısım sanal kısma, reel kısım reel kısma eşit olmalı. Yani eksi B eşittir 2. B sayısı eşittir eksi 2. AI 4i'ye eşit olmalı. Yani A eşittir 4 olmalı. Bize A artı B soruluyor. A artı B eşittir eksi 2 artı 4 yani 2'dir diyebiliriz. Bu kadar yeterli. Şimdi diğer soruya bakalım. Diğer soruda da 29. sorunun birçok şıkkı var ama bir tanesini çözmek bizim için yeterli. Zaten Z1 artı Z2, Z1 çarpı Z2 onları anlatmıştık. Hatırlamak amaçlı bu soruyu da yapalım. Z1 çarpı Z2'yi bulalım ilk önce. Z1 çarpı Z2 eşittir 4 eksi i ve 2 artı 2i'nin çarpımıdır. Bu iki ifadenin çarpımı olduğuna göre bunları çarpalım. 4 artı 8i eksi 2i eksi 2i kare oluyor. Eksi 2i kare, i kare eksi 1 olduğu için artı 2 diyebiliriz. Buradan ikisini toplarsak 6, ikisini toplarsak artı 6i. Bunu yazdık, bu dursun. Sonra Z1 artı Z2'ye bakalım. Z1 artı Z2. Peki bu ne oluyor? 4 eksi i artı 2 artı 2i. Buradan bunları topladığımızda 4 ile 2'yi topladık 6 ve artı i geldi. Sanal kısımlardan eksi i artı 2 i geldi. Peki şimdi bunları ne yapacağız? Toplamamız gerekiyor. 6 artı 6i artı 6 artı i yani 12 artı 7i gelmiş oldu. Bu ifade de bu kadar diyoruz.
Arkadaşlar Aydın Yayınları'nda yine 27. sayfada 30. soru. 27. sayfada 30. soruda şu şekilde bir ifade verilmiş ve bize A soruluyor. O zaman biz buradan başlayalım. İki karmaşık sayının çarpımı var. Çarpımlardan sonra da bir ifade eşitlememiz lazım. Bunları çarpalım. 8 artı AI çarpı 3 eksi 2i. Bu iki ifadeyi bir çarpalım. 8 ile 3 24. 8 ile eksi 2 eksi 16i. AI 3 artı 3AI. AI ile 2i eksi 2 çarpılırsa artı 2a olacaktır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. I ile i, i kare yaptı. I kare eksi 1 olduğu için eksiyi götürdü. Artı 2a diyebiliriz. Burayı daha güzel yazalım. Artı 2a. Arkadaşlar şimdi bu ifadelerdeki sanal kısımları bir araya, reel kısımları da bir araya toplayalım. Yani 24 artı 2a bu reel kısım. Burayı da i parantezine alalım. Artı i parantezinde burada 3a eksi 16 kaldı. Bu neye eşitmiş? 28 eksi 10i'ye eşitmiş. O zaman 28 ise buradaki 2a eşittir 4 olmalı. Çünkü reel kısım reel kısımla eşit olmalı. 2a eşittir 4. A eşittir 2 olmalı. Aynı şekilde burada bakarsak buranın da sağlaması lazım. A yerine eğer biz 2 yazarsak 6, 6'dan 16 çıkarsa eksi 10, yani bize vermiş oldu. Bize A değeri soruluyordu. Zaten çıktı. Şimdi aynı sayfada 32. soruya bakalım. 32. sayfada Z sayısı verilmiş. Z sayısını verdikten sonra Z üzeri eksi 1 denilmiş. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Z üzeri eksi 1 demek Z'yi ters çevirmek, yani çarpma işlemine göre ters çevirmek manasına gelir. O yüzden ilk önce bir Z sayısını bulalım. Sonra da Z'yi ters çevirelim. Sonra reel ve sanal kısımlarını bulmaya çalışalım. İlk önce Z sayısını bulalım. Yani bunları çarpalım. 3 ile 1'i çarparsak 3. 3 ile i çarparsak artı 3i. Eksi 2 ile 1'i çarparsak eksi 2i ve eksi 2i kare yani artı 2. Buradan bununla bunu toplarsak 5.
Burası artı i oldu. Yani bu neye eşit? Z eşit. Z sayısı 5 artı i'ymiş. Şimdi de z'nin çarpma işlemine göre tersini bulacağız. Yani ters döndüreceğiz. Z üzeri eksi 1 demek 1 bölü z demektir. Biz bunu 1 bölü 5 artı i olarak düşünebiliriz. Peki bölme işleminde ne yapıyorduk hatırlayalım. Bölme işleminde 5 artı i varsa paydada bunun eşleniğini yazıyorduk. Yani 5 eksi i yazıyorduk. 5 eksi i ile çarpılırsa 5 eksi i bölü, burası da ikisinin hatırlarsanız reel kısımla sanal kısmın kareleri toplamı oluyordu. 5'in karesi 25, eksi 1'in karesi veya 1'in karesi 1, toplarsak 26 diyebiliriz. Bu neye eşit? Bu z üzeri eksi 1'e eşit. Şimdi arkadaşlar z üzeri eksi 1'in reel kısmı diyor. Reel kısmı 5 bölü 26. Sanal kısmı diyor. Sanal kısmı da eksi 1 bölü 26. Bunlar 4 bölü 26 yani 2 bölü 13 yapar diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de 27. sayfada 33. soruyu çözelim. Burada bir sürü ifade verilmiş. Z çarpı 2 artı i artı 2 çarpı 1 eksi z'nin eşleniği falan filan verilmiş. Arkadaşlar bizim yapmamız gereken her zaman için böyle ifadelerde z yerine a artı bi yazmak. Arkadaşlar her soruda a artı bi yazsak çıkar mı? Muhtemelen çıkar. Ama her soruda bunu yapmaya da gerek yok. Önceki anlattığım sorularda bunun farklı yollarını da göstermiştim. Ama burada şimdi hem z hem de z'nin eşleniği olduğu için bu ifadeleri bizim yazmamız lazım. Bu arada şunu da söyleyelim. Z ile z'nin eşleniği soruluyorsa z'yi buraya yazdık. Peki z'nin eşleniği nedir? Buraya onu da yazalım. A eksi bi'dir. Peki bu ikisinin çarpımı ne oluyordu? A kare artı B kare oluyordu. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. O zaman arkadaşlar şimdi bir devam edelim bakalım neler gelecek. Z yerine A artı BI yazıyorum. Yazalım. A artı BI çarpı 2 artı i artı 2 çarpı 1 eksi A eksi BI normalde önünde eksi olduğu için artı BI diyorum arkadaşlar. Buraya da dikkat edelim tabii ki. Eşittir 5 eksi 2 Ya da şimdilik şurası dursun. Burayı düzenledikten sonra zaten yazarız. Arkadaşlar şuradaki ifadeleri çarpalım. 2a artı ai artı 2bi eksi b. Buradaki eksi artı 2 eksi 2a artı 2bi. Bunlardan birbirini götüren var mı? Bir bakalım. Arkadaşlar dikkat edersek şuradaki 2a ile buradaki 2a eksi ve artı olduğu için birbirini götürüyor. Şu 2b'ler gitti mi? Artıydı. Pozitif değil mi? Bunlar da bir yanlış yazım olmasın. Tamam. Bunlar kaldı. Eksi b var. Tamam. O zaman artık bunların reel kısımlarını ve sanal kısımlarını bu şekilde bir yazalım. Buradaki sanal reel kısım ilk önce eksi b artı 2 var. Yani 2 eksi b diye yazalım burayı. Bu reel kısım. Sonra da diğer kalan kısımları i parantezine alalım. Artı i parantezinde 2b, 2b, 4b. Burada da bir ai var. Yani artı a diyebiliriz. Bu ifade neye eşitmiş? 5 eksi 2i'ye eşitmiş. Arkadaşlar şunu biliyoruz. Böyle ifadelerde her zaman reel kısım ve sanal kısımlar birbirine eşitlenmesi gerekir. Yani 5 2 eksi b'ye eşit olması lazım. Yani b sayısını bu tarafa attığımızda b sayısı eşittir eksi 3 gelecek. Bu dursun. Peki şimdi de a'ya bakalım. A'yı bulmak için de 4b artı a eşittir eksi 2 demeliyiz. B yerine eksi 3 yazarsak 4 çarpı eksi 3 artı a eşittir eksi 2. O zaman burası eksi 12 gelecek. Eksi 12'yi diğer tarafa atarsak a eşittir 10. O zaman a'yı ve b'yi bulduğumuza göre artık a kare artı b kareyi bulabiliriz. A kare artı b kare eşittir. A kare dediğimiz 10'un karesi artı b kare dediğimiz eksi 3'ün karesi. Buradan burası 9, 100, 109 gelecek diyoruz arkadaşlar.